Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 2025 yılı bütçesi ile ilgili görüş ve değerlendirmelerimizi aktarmak üzere huzurlarınızdayım. Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dezavantajlı gruplar öncelikli olmak üzere birey, grup ve toplumların refahını sağlamak amacıyla ihtiyaç duyulan hizmetleri planlamakta, kadın, çocuk, yaşlı, engelli bireylere, ailelere, aziz şehitlerimizin yakınlarına ve kahraman gazilerimize yönelik sosyal hizmetler gerçekleştirmektedir. Milli ve manevi değerlerin korunması, yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılmasında, milli bütünlüğün ve dayanışmanın pekiştirilmesinde aile kurumu büyük önem arz etmektedir. Türk toplumunun temel taşı olan aile, sosyal ve ekonomik gelişmelerin neden olduğu olumsuz durumlara karşı korunmalıdır. Kentleşme, modernleşme ve küreselleşme süreçlerinin neden olduğu yapısal sorunlarla karşı karşıya kalan aile kurumu güçlendirilmeli, aile ve sosyal fonksiyonları zayıflatıcı unsurlar ortadan kaldırılmalıdır. Bu anlamda ülkemizde evlilik çağına gelmiş gençlerimizi bilinçlendirmek amacıyla gerçekleştirilen evlilik öncesi eğitim programını değerli bulmaktayız. Aile içi eğitim, iletişimin kuvvetlendirilmesi, aile içi şiddet ile kararlı mücadele, ailelere psikososyal destek verilmesi suretiyle süreçlerin desteklenmesini önemli buluyoruz. Şiddetin ruhsal ve psikolojik yönü analiz edilmeli ve yasal güvenceye kavuşturulmalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak aile kurumunun güçlenmesinin huzurlu Türkiye'nin teminatı olacağına inanıyor, kadın ve erkeğe eşit fırsatların sunulduğu, kadına saygının ön planda olduğu bir yaklaşımı öngörüyoruz. Küçük çocuğu olan ve çocuk bakım sorumlulukları nedeniyle istihdamdan uzaklaşma riski bulunan kadınların kurumsal çocuk bakımı konusunda desteklenmesini, kayıtlı istihdama katılmalarını ve istihdam piyasasında kalmalarının teminini sağlamak amacıyla bakanlığımızın 2028 sonuna kadar kadın iş gücü katılım oranının %40.1'e, kadın istihdam oranının ise %36.2'ye yükseltilmesi hedefini önemli bulmaktayız. İş Kanunu'nda, Devlet Memurları Kanunu'nda ve ilgili diğer mevzuatta çok önemli düzenlemeler yapılmış, çalışan annelere kolaylıklar sağlanmış, doğum ve süt izin süreleri uzatılmış, esnek çalışma saatleri, yarı zamanlı çalışma, erken emeklilik düzenlemeleri, torun bakım teşvikleri ile kadınlarımız güçlendirilmiştir. Okul öncesi eğitim kurumları ve imkanları yaygınlaştırılmış, teşvik edilmiş, böylece çocuk bakım yükü hafifletilmeye çalışılmıştır.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak asgari refah seviyesinin bir endeks üzerinden hesaplanması ve belirlenecek asgari refah düzeyinin altında gelir elde eden ailelere doğrudan gelir desteği verilerek her ailenin beslenme, barınma, giyinme, ulaşım gibi temel ihtiyaçlarını karşılayacak düzenli bir gelire sahip olmasını hedefliyoruz. Aile tanımının güncellenerek Anayasanın 41. maddesinde evlilik birliğinin kadın ve erkekle kurulabileceği ibaresinin yanında aynı maddeye devletin her türlü istismara ve şiddete karşı çocukların yanında kadınlara, yaşlılara dönük koruyucu tedbirleri de alacağı yönünde ekleme yapılmasını öngörüyoruz. Değerli milletvekilleri, kadına yönelik şiddet en önemli toplumsal huzursuzluk sebeplerinden birisidir. Önemli insan hakları ihlallerinden biri olması yönüyle kadına yönelik şiddetle mücadelenin sıfır tolerans ilkesiyle bütün kamu ve kuruluşları ile sosyal taraflarla işbirliği içinde sürdürülmesi önem arz etmektedir. Kadına karşı şiddetle daha etkin mücadele edilebilmesi ve caydırıcılığın sağlanabilmesi amacıyla kadına karşı işlenen kasten öldürme, kasten yaralama, tehdit, işkence, eziyet suçlarında cezalar artırılmış, kadına karşı işlenen kasten yaralama suçu tutuklama nedeni varsayılan katalog suçlar arasına alınmıştır. Israrlı takip fiilleri müstakil suç olarak düzenlenmiştir. Kadına yönelik şiddetle mücadelede kadınların şiddete maruz kalmasına yol açan kültürel, sosyal, psikolojik ve ekonomik nedenlerin ortadan kaldırılması için bilinçlendirici programların, etkin mekanizmaların ilgili kurumlar ve sosyal taraflarla işbirliği içinde kararlılıkla sürdürülmesi önem arz etmektedir. Ailenin korunması, şiddetin önüne geçilmesi konusunda kapsamlı bir ruh sağlığı yasasına ihtiyaç duyulduğu tartışılmazdır. Parti olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğumuz ruh sağlığı kanun teklifinin de bu anlamda yasalaşmasının önemli bir katkı sağlayacağını değerlendiriyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son yıllarda gazilerimize ve şehit ailelerine yönelik çok önemli haklar ve imkanlar sağlanmıştır. Bununla birlikte sağlanan hak ve imkanların onların hizmetleriyle ölçülmesi söz konusu dahi edilemez. Şehit yakınlarımızın bir olan kamudaki istihdam hakkı ikiye çıkarılmış, gazi ve gazi yakınları gibi vazife malulü ve sivil terör mağdurlarının malullerine de bir istihdam hakkı getirilmiştir. Ayrıca muharip gazilere ödenen şeref aylığının geliri olsun ya da olmasın tüm gazilere aynı şekilde ödenmesi de sağlanmıştır. Ancak şehit yetimlerinin tamamına iş hakkı verilmesi, bunların meslek becerisine göre uygun hizmet sınıflarında ya da genel idare hizmetleri sınıfında istihdamlarının sağlanması ve gazilere ikinci istihdam hakkı sağlanmasını da gerekli görüyoruz. Ayrıca terörle mücadele, şehitlerimizin dul ve yetimleriyle ana ve babalarına bağlanan aylığın toplam tutarının şehidin ya da malulün kendisine bağlanacak aylıktan az olmaması sağlanmalıdır.
Şehitlik ve gazilik ile vatana üstün hizmette bulunanlarla ilgili sosyal güvenlik sistemine ilişkin olanlar dışında müstakil bir kanuni düzenlenme yapılması gerekmektedir. Bunların sorunlarını yakından takip etmek ve gerekli düzenlemelerin yapılmasını sağlamak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir ihtisas komisyonunun da kurulmasının yerinde olacağı düşüncesindeyiz. Engellilere yönelik bugüne kadar birçok hizmet uygulamaya konulmuş ve engelli memur sayısında önemli artış sağlanmış olmakla birlikte engelli ve engelli yakını aylığının arttırılması, engelli aylığı ödemesinde aile geliri yerine engellilerin kendi gelirlerinin esas alınması gerekmektedir. Engellilerin genel ve mesleki eğitim, mesleki rehabilitasyon, kendi işini kurma, hibe desteği, iş ve meslek danışmanlığı hizmetleri daha da geliştirilmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak çocuğun yüksek yararının temel ilke olarak benimsendiği ve devlet tarafından her açıdan güvence altına alındığı, çocuklarımızın sağlığını ve esenliğini hedefleyen, gelişimini ve potansiyelini destekleyen milli bir politika oluşturulmasını hedefliyoruz. Çocuklara ilişkin hizmet ve politikalarda önemli gelişmeler sağlanmakla birlikte mevcut sosyoekonomik ve bölgesel eşitsizlikler, suça sürüklenme, çocuğa yönelik şiddet, cinsel istismar, çocuk evlilikleri, sigara, alkol, uyuşturucu bağımlılığı ve teknolojinin sorunlu kullanımı gibi alanlar çocuklar için önemli risk faktörleri olmaya devam etmektedir. Bağımlılıkla mücadele amacıyla çocuklara ve ailelerine yönelik bilinçlendirme çalışmaları ve eğitimler sürdürülmelidir. Zorla çalıştırılma, dilendirilme, kapkaç ve terör eylemlerinde kullanma gibi gayri ahlaki ve yasa dışı baskılara ve şiddete maruz kalan çocuklar devletin etkin koruması altına alınmalıdır. Ayrıca nüfusumuzun içinde oranı giderek artan yaşlı nüfusa yönelik hizmet alanının genişletilmesi, kalitesinin arttırılması, yaşlara dönük politikaların onların yaşlılık şartlarını hazırlayan gençlik ve aktif çalışma dönemlerini de kapsayacak şekilde olması sağlanmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmamın bu bölümünde seçim bölgem olan Çankırı ilimizden bahsetmek istiyorum. Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye anlayışının memleketim Çankırı'daki yansımasıyla %29,5 olan kadın çalışma oranının kadın girişimciliğinin teşvik edilerek yükseltilmesi önem arz etmektedir. Bu sebeple Sayın Bakanım, finansal okuryazarlık eğitimlerinin ilimiz genelinde desteklenerek sayısının arttırılması, yine Çankırı ilimizde hali hazırda mevcut olan bir kadın kooperatifi sayısının sizin vereceğiniz destekle artırılması önem arz etmektedir. Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayata tam ve etkin katılıp bağımsız yaşayabilmeleri için ruhsatlandırılması, finansmanı ve denetimi bakanlığımız tarafından yapılan ve toplamda bir olan özel engelli bakım merkezi ve iki olan bakım ve rehabilitasyon merkezi sayısının da arttırılması bir ihtiyaçtır.
Türkiye'de yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranının %10,2 olduğu göz önünde bulundurularak yaşlı nüfus oranı 2023 verilerine göre %17,2 olan Çankırı'mız Türkiye'nin en yaşlı nüfusuna sahip 5. ilimizdir. Bu bağlamda ilimizde huzurevi, yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezi ihtiyacı söz konusu olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken 2025 yılı bütçesinin aziz milletimize hayırlı olmasını diliyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.